Merhaba canlarım. Şimdi ben sizlere çok değişik bir tarif yapacağım. Sabah kahvaltısına soğanlı gözleme, yeşil soğanlı gözleme yapacağım. Sizinle de paylaşayım arkadaşlar. İlk önce hamurunu yoğurayım. Şöyle 1,5 bardak diyeceğim. Normal benim kullandığım su bardağı 100 gram, işte 150 gram falan su. Bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi şunları şöyle bir karıştırayım arkadaşlar. Un katacağız şimdi de. Hamurunu yoğurmakla başlayalım ilk önce. Sonra da sizinle paylaşacağım. Daha soğanı, ondan sonra arkadaşlar kahvaltıya hazır yapalım. Yumurtalı, soğanlı, yeşil soğanlı gözleme yapacağım. Değişik bir tarif. Burada daha rahat yoğuruyor. Şimdi bunları küçük küçük şöyle yapalım. Üstünü örtelim. Bu biraz beklesin. Canlarım, şimdi şöyle bir tavam var. Şu kadar da yağım var. Yarım çay bardağından az. Şimdi bunu tavaya koyacağım. Bunu ocağa koyup ocakta bu bayağı bir kızacak. İyice bir ısınması lazım. Böyle şey diyecek, fokur fokur kızacak. Ondan sonra un koyacağım. Unu içine katıp karıştıracağım. Hamuru içine katacağım arkadaşlar. Bu püf noktamız bizim. Birazdan görüşürüz. 2 yemek kaşığı un. Bura püf noktamız. 1 çay kaşığı tuz. Şimdi bunları sıcak kızmış yağ koyacağım. Unu pişireceğim.
Evet canlarım, onu pişirdim yağına. Kızarttım güzelce. Şimdi bunu açmalarımı içine katacağım. Değişik bir tarif demiştim sizlere. Bu soğusun biraz. Ondan sonra hamurlarımı içine katacağım. Yeşil soğanlı yumurtalı sos yapacağım. Şöyle 5-6 dal soğanımız var, yeşil soğanımız. Onu şöyle ince ince doğrayalım. Soğanımızı doğradık canlarım. 3 tane yumurta kırdım. Ay döktük bak. Şöyle yarım çay kaşığı da tuz. Evet canlar. 3 tane yumurta kırdım. Yarım çay kaşığı tuz. 5-6 tane dal yeşil soğan. Şimdi bunları karıştıracağım. Bu karışımı şeyin üstüne katacağım. Açmalarımın üstüne katacağım. Bu da hazır. Un koyabilirsiniz, yapışmasın. Un koysanız yapışmaz. Şöyle unluyorum arkadaşlar. Ondan sonra da açacağım. Sabah balkonu gösterdim size. <laughs> Buz gibi camlar. Camlar buz tutmuş. Dışarı görünmüyor soğukta. O derece soğuk arkadaş. Böyle açıyoruz. Biraz daha ince yapalım. Şimdi bunu tekrar açacağız çünkü. Yağlarız beraber canlar. Evet canlarım, şimdi bunlarımızı açtık. Şöyle pincecik yapalım. Şimdi karışımımızı ununa yağı pişirdim. Gördüğünüz gibi sıcak yağı unun üstüne koydum ve pişti. Bunu hamurumuzun böyle üstüne süreceğiz. İç malzemesi oluyor bu hamur. Şimdi şöyle yapıyorum canlarım.
Şöyle biraz şuraları da yağ sepebiliriz. Böyle yapıyoruz canlarım. Ondan sonra da şöyle şöyle yapıp şöyle koyuyoruz. Bu biraz bekleyecek böyle. Bir daha göstereyim size canlarım. Şimdi şunu şöyle incecik açıyoruz. Şimdi tekrar yağımızdan, sosumuzdan içine atıyoruz. Şimdi de bunu şöyle ince ince kavuruyorum arkadaşlar. Vurup vurup böyle açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kıvırıyorum. Şöyle şöyle altına veriyorum ve böyle bastırıyorum canlarım. Bu biraz böyle kalacak. Açmaya başladım canlarım. Katmerlerimizi açıyorum böyle.
Evet canlarım. Şöyle biraz yağ sürelim. Maya falan hiçbir şey yok içinde. Kabartma tozu falan hiçbir şey yok. Şimdi şöyle arkadaşlar. Yumurtamızı gördüğünüz gibi yeşil soğanla yumurtamızı koymuştuk. Şimdi bunu çevireceğim canlarım. Şimdi bu tarafına. Gerçi bu tarafına sürmenize gerek yoktu. Ben askine sürdüm bir kaşık. Tekrar koyuyorum. Kısık ateştekini ayarını biraz kısıyorum. Ağır ağır pişsin ki. Şöyle bir bakar mısın? Mis mis koktu. <laughs> Yesem mi acaba? Çıtır çıtır olmuş. İçini çeke çeke ağır ağır pişirin. Tel tel olur. Nar gibi kızardı arkadaşlar. Şöyle yine soğanlı, yumurtalı içimizden şöyle koyalım.
Bu da tamam oldu arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Evet canlarım, katmerimiz hazır. Yumurtalı, yeşil soğanlı, değişik bir kahvaltılık tarifi verdim sizlere. Deneyin. Sizinle bugün onları paylaştım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin, kahvaltılarda yapın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.